Teslimiyetçilikle yeniden büyük Türkiye arasında fark var. Maddecilikle maneviyatçılık arasında fark var, saadet var. Sömürüden yana olmakla adaletten yana olmak arasında fark var, saadet var. Teslimiyetçilikle yeniden büyük Türkiye ideali arasında fark var, saadet var. Emeğin değerini küçümseyen, emeğin kutsallığını unutan, emeğin değerini düşüren asla ve asla bu ülkede iktidarda kalamaz.
İşte asrın gerçeklerini idrak etmiş, milletimizin kurtuluşu Numan Kurtulmuş.
Şimdi bizim vazifemiz, siyasetin vazifesi, ikide bir milleti öcüyle korkutur gibi korkutmak değil, bu memlekette darbelerin bir daha olmayacağı hukuki ve siyasi düzenlemeleri yapmaktır.
O, vizyonuyla geleceğimize ışık tutan, misyonuyla milletimize hizmet eden şuurlu bir dava adamı.
İyi de Sayın Başbakan, tekel işçilerine yedirtmeyeceğiniz o parayı bu yıl iki bin on yılında altmış katrilyon lira Türkiye'de milletin parasından faiz ödemesi yapacaksınız. Yetimin hakkını, fukaranın hakkını, tekel işçisinin elindeki ekmeği alırken değil, fukaranın Hakkını zadegana faiz verirken düşüneceksiniz.
O, önce ahlak ve maneviyat diyerek hakkı üstün tutan zihniyetiyle, zalime karşı mazlumun yanında yer alan duruşuyla önce Türkiye'mizin, sonra bütün dünyanın umutla beklediği lider.
Biz muhafazakar değiliz. Biz sağcı değiliz, biz solcu değiliz, biz liberal değiliz, biz milliyetçi değiliz. Biz Osmanlı'nın ve Selçuklu'nun torunu, bu milletin milli ruh kökünü benimsemiş olan, milli görüşüne bağlı olan insanlarız.
O, milletimizin şanlı tarihindeki ruhu benimsemiş, emperyalizme karşı ilmi ve fiili mücadelesini iman dolu yüreğiyle veren gönül eri bir lider.
Emperyalist kim biliyor musunuz? on yedi Aralık'ta Türkiye'yi Kıbrıs'ta tavizlere zorlayan kararlardır. Emperyalist kim biliyor musunuz? yüz üç bin beş yüz kere bu topraklardan uçakları kaldırarak Müslüman Irak halkının bombaları yağdıran, üzerine bomba yağdıran kararlardır.
O, vatan sevgisini gönlünün en derinlerinde yaşayan ve Fatih'in nesillerinin de vatan sevgisiyle yetiştirilmesi gerektiğini bilen bir lider.
Bu kadar büyük aşağılamadan sonra İsrail devleti alışkın olabilir. Ya Rabbi şükür diye yoluna devam edebilir. Herkes dikkat etsin ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın devamı olan bu millet yüzüne tükürüldüğü zaman Ya Rabbi şükür demeye alışık değildir. Buna müsaade etmez.
O, insanların yaratıldığı gibi yaşaması gerektiğine inanmış, özgürlüklerin hem fikri hem de inançsal ve yaşamsal boyutta olması gerektiğini ifade edebilecek kadar erdemli bir lider.
Saadet Partisi bir kişinin, bir grubun, bir zümrenin, bir cemaatin, bir elit grubun partisi değil, Saadet Partisi bütün Türkiye'nin yetmiş iki milyon vatandaşın partisidir.
O, doğru sözlülüğüyle, küresel beylere boyun eğmeyen dik duruşuyla ve samimiyetiyle halkın çıkarına olmayan hiçbir konuda taviz vermeden kullandığı sert ve ciddi üslupla gözü kara bir lider.
İktidarın akıl babası olan I M F'de, Avrupa Birliği'de, Büyük Amerika Projesi, Büyük Orta Doğu Projesi'ndeki eş başkanı oldukları amirleri Amerika'da koltuğunun altına dosyalarını alacak, herkes gideceği yere kadar geri gidecek.
O, aç ve yoksul kesime sahip çıkan ve onları kimseye ezdirmeyen halkın içinden gelmiş bir lider. O, milletimizin refah seviyesini artırmak, ülkemizin ekonomik gelişmişliğini ve kalkınmışlığını temin etmek üzere ekonomiyi millete göre dizayn eden, milletimizin menfaatlerine göre model belirleyen bir lider.
Bu memlekette biz iktidara gelirsek I M F anlaşmasını, bu milleti yoksullaştıran, bu memleketin insanlarını çaresiz hale getiren şu I M F anlaşmalarını elimizle yırtıp çöp tenekesine atacağız diyen Saadet Partisi'nden başka hiçbir parti yoktur.
İşte o çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş.